Mutfak The System'a hoş geldiniz ya. Merhaba. Bugün nefis bir atıştırmalık tabağı hazırlayacağız. Elma dilim patates, soğan halkası ve mozzarella'dan oluşan çok güzel bir atıştırmalık tabağı olacak. Dondurulmuş ürün reyonlarında kendilerini görebilirsiniz ama biz bunları evde kolayca nasıl hazırlayacağımızı şimdi birlikte deneyimleyeceğiz. Evet. Öncelikli olarak soğan halkasını ve mozzarella'yı panelemekte kullanacağım harcı hazırlıyorum. 2 yumurta koydum kabımın içine. 2 çorba kaşığı un ekliyorum. Çalkalayacağım. Üzerine 2 çorba kaşığı daha un ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu ve tekrar çalkalıyorum. Şimdi bunun üzerine yarım çay bardağı süt ekledim. Şimdi zaten kabıma dökerken kıvamını da göreceksiniz. Akışkan ama koyu bir karışım elde ettim. Soğanlarımı panelemeye başlamadan önce patateslerimin ön işlemini yapmak için güzelce yıkayacağım. Taze patates alıyorum, ince kabuklu oluyor. Bunları bu iş için kullandığım bulaşık teli, sadece bu iş için kullanıyorum. Bulaşık teliyle hafif hafif sürterek yıkayacağım. Bunları elma dilim kesiyorum. Şimdi patatesleri de tencerenin içine atıyorum. Üzerini çok az geçecek kadar su koyacağım ve diriliklerini kaybedip ağıza kıtır kıtır gelmeyecek kadar haşlayacağım. Patateslerim haşlanırken ben şimdi soğan halkalarımı ve mozzarellamı panelemeye başlıyorum. Bu arada ben pane harcı için galeta unu değil, dışını kaplamak için mısır unu tercih ettim. Bu da daha çıtır ve daha güzel bir alternatif. Soğanlarımı halka halka ayıkladım. Şimdi bunları önce bu hazırladığım yoğun sıvı karışıma batırıyorum.
Bir güzel her tarafını kaplıyorum. Sonra mısır unumun içine atıyorum. Evet. Güzelce her tarafını da mısır unuyla kapladım. Bunu şimdi bu kaba koyuyorum. Şimdi mozzarellaların yapımına geçiyorum. Mozzarella'yı yine aynı harcın içinde yuvarlıyorum. Top mozzarella tercih ettim ben. Sonra bunu mısır ununun içinde yine yuvarlıyorum. Sonra kenara alıyorum. Mozzarella ve soğanlarımı paneledim. Bu arada bir 10-15 dakikada patateslerim kaynadı. Bu benim için yeterli. Şimdi onları süzeceğim. Sonra soğuması için bir kaba alacağım. Patateslerin ne kadar haşlandığını göstermek için size şimdi çatal saplıyorum içine. Bakın çok kolay giriyor ama yani dağılmıyor, <laughs> öyle söyleyeyim. Haşlayacağız ama çok da yumuşatmayacağız. Tencereye yağ koydum. Biraz şımarıklık yapalım dedim. Normalde bunların hepsini fırında pişirmeye devam edebilirsiniz. Çok az bir yağ sürerek pişirme işlemini öyle tamamlayabilirsiniz. Ama ben bugün şanına yakışsın, tam lezzetinde olsun diye kızartacağım. Bu da arada olur diyelim. Kızaran ilk soğan halkamı alıyorum. Ve şimdi diğerlerini atmaya başlıyorum. Şimdi mozzarellaları atıyorum. Çok korkuyorum. <laughs> Ben o yüzden <laughs> kevgire koyarak yapacağım. Mozzarellalarım da pişti. Hemen 1 dakika, 1,5 dakika sürüyor zaten kızarmaları. Geri kalanları da atacağım. Yine ben korkak olduğum için kevgire koyuyorum. İçine bırakıyorum. Kızartma yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri yağın kızgınlığı ve derinliği. Ve bütün malzemeleri yağın içine boca etmenize gerek yok. Çünkü siz hepsini koyduğunuzda yağın ısısı düşecek ve boşuna kızdırmış olacaksınız ve malzemeler güzel kızarmayacak. O yüzden sabredin. Yavaş yavaş parti parti kızartın. Böylece daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Mozzarella toplarım da kızardı. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi ben haşladığım patatesleri kuruluğundan emin oluyorum. Sakın suyla kızgın yağın içine bir şey atmayın. Pişman olursunuz. Şimdi onları yağın içine bırakıyorum. Zaten haşlanıp yumuşadıkları için şu an sadece dışları kızaracak ve harika elma dilim patatesler elde edeceğiz. Atıştırmalıklarımızın hepsini kızarttık. Patatesleri, mozzarellaları ve soğanları böyle bir tabakta servis etmeyi uygun gördüm. Hepsi çok güzel oldular. Biraz yaramazlık, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Dilerseniz beni Facebook, Twitter ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.